Özellikle bu kampanya meselesiyle ilgili Erdoğan da hani böyle bir çok büyük bir şeyin içerisine girmedi henüz. Onu mu bekliyorlar diye düşünüyorum. Yani ondan bir şey mi bekliyorlar, bir hamle mi bekliyorlar diye.
Abi Erdoğan zaten 20 yıldır iktidarda.
Evet.
Erdoğan markasını düşünsene yani. Erdoğan zaten diyor ki ben yaptığımı yaptım işte diyor. Bak diyor köprü orada diyor. Depreme diyor şeyi attık diyor. Ekonomide işte dehalar şey yapıyoruz diyor yani. Şunu yapıyoruz yani. Sen kabul et etme.
Evet.
Orada bir hikaye anlatıyor. Bir narratifi var anlattığı bir şey yani. Şunu yaptık, bunu yaptık. Zaten göreceksin muhtemelen seçim kampanyası öyle onun üzerine kuracaklar. Ama asıl hikaye öbür tarafın kendini anlatması. Şimdi dedik ya Voltran'ı oluşturdular. Ne kadar güzel bak. Herkes sahada. Millet İttifakı açısından baktığın zaman. Ekrem İmamoğlu sahada, Mansur Yavaş sahada, 5 başkan sahada, Kemal Kılıçdaroğlu sahada. HDP de arkadan aday çıkartmadı. Ama yetmez yani bu hikayeyi anlatman lazım.
Destekçi.
Bir hikaye oluşmadı daha orada. Şimdi yani Kemal Bey'in bu şeyi çok küçümsemek için söylemiyorum. Benim babam da emekli. Babam sevinmiştir. Demiştir ki ya bayramda 15 bin lira para geliyor. Yani büyük bir şey aslında.
Evet, büyük.
Az bir şey değil. Yani Türkiye ekonomisini şu anda maliyenin %10 şey getirecek kadar büyük bir şeyden bahsediyoruz.
<clears throat> Türkiye'de Twitter'a giren emekli sayısı var mı acaba?
Twitter değil de duyurulur bu şimdi. Herkes duyar bunu. Kulaktan kulağa yayılır yani. Bak Yılmaz Özdil tweet atmış. Kahveye gittim diyor. Orada diyor seccade mi 15 bin lira mı dedim diyor. Herkes diyor 15 bin lira dedi diyor. Yani esprili bir şekilde atıyor ama duyulur yani şeyden. Ama yani bu çok standart işte nasipse adayız tarzı bir şey. Ne diyeyim, bir vaat. Hani böyle vaatler ancak Türkiye'de olur yani. Bayramda sana şey verir gibi 15 bin lira vereceğim. Şimdi göreceksin. Bu bayramda hemen 15 bin lira verecekler. <laughs> Yani diyecek ki ben 30 bin veriyorum.
<laughs> Evet.
Nereden veriyorsun? Ben Kemal'im yaparım. Şimdi öyle olmaz, anlatman lazım. Bir dakika, madem bizi şeye ikna edeceksiniz, bir ekonomide insanlar inanacak, hani Millet İttifakı'na verecek. Bunu çok bak vereceğiz de bunun da kaynağını şuradan alacağız.
Şuradan var, evet.
Şuradan aldığımızda buraya koyacağız. Buradan aldığımızda buraya yapacağız. Turizmde şu andaki gelir 60 milyar dolar hedeflenmiş. Bizim turizm planımızda B planı var. 60 yetmez. Türkiye'nin alması gereken 100 milyar dolar. Onu da bu şekilde yapacağız. 3 madde söyleyeyim sana. Böyle insanlar bunu duymak istiyor.
Orada kaynak meselesini biraz daha açması lazım Kemal Bey'in. Hep sürekli bu 418 milyarlık işte haksız kazançtan 5 müteahhit 5'li çete diye söylediğinden orada işte haksız kazançtan vuruyor. Onlara diyor yapmayacağız diyor. Onlardan ben onları alacağım diyor. Şimdi diyelim ki Kemal Bey şey oldu, iktidara geldi. Altılı Masa kazandı seçimi. Dedi ki işte ben bu müteahhitlerin birçoğu haksız kazanç elde etti. Ben bunları geri alacağım. Tahkim mahkemelerine gideceksin. Davalar uzun sürecek.
Tabii.
O olacak, bu olacak. Orada kısa vadede ne olacak yani?
Ama
Biraz onu anlatması lazım.
ben şöyle söyleyeyim. Benim görüşüm.
Ben 15 Mayıs'ta birisi kazanırsa kimin kazandığı önemli değil. Cumhur İttifakı kazansa da şey kazansa da gergin bir dönem bekliyorum. Farklı senaryolar var kafamda. Şey gibi gerginlikten bahsetmiyorum. Yani insanlar sokağa dökülecek bilmem ne olmayacak ama kim kazanırsa kazansın biz yepyeni davaların icat edildiğini göreceğiz karşılıklı. Yani Cumhur İttifakı kazanırsa bilmiyorum 2024 seçimlerine Ekrem İmamoğlu İstanbul Belediye Başkanı olarak katılabilir mi? Ben katılamayacağını düşünüyorum. Bu davaların hızlanacağını, bir şekilde görevden alınacağını, başka belediye başkanlarına şey olacağını. Millet İttifakı kazanırsa ben orada da yepyeni davalar göreceğimizi düşünüyorum. İçinde bu müteahhit şey olabilir, bilmem ne olabilir. Ama şunu görmüyorum ya 15 Mayıs'ta evet ya hani şu kazandı ve çok ha Muharrem İnce kazanırsa ne yapar bilmiyorum. Orada o sürpriz olur bak yani. Ama onun dışında
Bu dediğiniz evet.
çok farklı iki Türkiye göreceğiz yani. Kimin kazandığına bağlı olarak.
Bu dediğiniz gerginlik mesela sokaktaki sade vatandaşta da var. Dün mesela ben bir arkadaş grubuyla iftar yaptım. Herkes bir gergin. Diyorum ki niye gerginsin? İşte seçim bekliyoruz.
Herkes seçim bekliyor.
Böyle bir şey, seçimi bekliyoruz cümlesi. Herkesten böyle bir şey var.
Ya ben 3-4 iş adamıyla oturdum.
İnsanların psikolojisinde.
Bu 40 gün nasıl geçecek diyorlar yani. Herkes durmuş durumda şu anda.
Evet.
Yani bir şey yapıyor da duruyor yani aslında yani. Ne olacak? 15 Mayıs'a göre pozisyon alacak. Ya herkes onu bekliyor. İş adamı onu bekliyor. Siyasetçi onu bekliyor. Bürokratlar onu bekliyor. Hakimler, savcılar onu bekliyor ya. Ona göre pozisyon alıyorlar ne olacak diye.
Evet.
Çünkü diyorum ikisinde yatırım yapacak onu bekliyor.
Yatırım yapacak onu bekliyor.
Yurt dışına gidecek olan da onu bekliyor. Yurt dışından gelmeyi düşünen de onu bekliyor.
Gelin de onu bekliyor.
Nasıl bir ülkede olacağını. Ama şunu görüyoruz ki 15 Mayıs'ta farklı bir ülkede yaşıyor olacağız. Yani şu yaşadığımızdan farklı bir ülkede. Bu sizin siyasi görüşünüze göre değişebilir yani. Ne bileyim Cumhur İttifakı'nı destekliyorsundur. Dersin ki evet işte istikrar devam edecek. Ya da Millet İttifakı'nı destekliyorsundur. Diyeceksin ki artık yepyeni bir ekonomiyle karşılaşacağız. Ama dün biz turizmi saymamıştık. Dış politika, maliye, mali politikalar, hazine, doların durumu.
Evet. Herkes dolarsa.
Herkes doların durumu ne olacak?
Nasılsın, iyi misin? Ya dolar kaç olacak abi? Seçimde kaç olacak?
Yani herkes, yani kim alırsa alsın doların durumunda bir değişiklik.
Evet.
Çünkü şu anda ben konuşuyorum böyle şeylerle. Diyorlar ki şu anda olması gereken yer 26 civarı. Hani hesaplıyoruz diyorlar. Şu anda Türk lirası 26 lira olmalı. Ama olmuyor. Niye olmuyor? Birileri çünkü tutuyor kuyruğundan bırakmıyor.
Evet.
Ama bakıyorsun piyasada da şey yok. Yabancı para yok bu sefer. İş adamları böyle şey noktasına gelmiş yani. Hani nasıl bu ithalat yapılacak? Nasıl bu paralar bir sürü bir yandan da bir tek şey yapılmıyor ki. Hani lüks malzeme bir tek iPhone gelmiyor ki. Bir sürü yiyecek de Türkiye'de dışarıya bağımlı ne yazık ki yani hani şeyde. O yüzden yani moralinizi bozmak istemem ama ben biraz 14 Mayıs'a endişeli gidiyorum. Ne olacağını bilmiyorum çünkü. Bir de o belirsizlik çok ürkütücü. Kimse ne olacağını bilmiyor 15 Mayıs'ta ya da 29 Mayıs'ta.
İkinci tura kalırsa.
İkinci tura kalırsa evet.
Şimdi hep böyle bir içinizi karartmak istemiyorum. İyi haberler de var. Özellikle Güneydoğu'dan, geçtiğimiz yıllarda Diyarbakır'dan kardeşlerimiz işte farklı üniversiteleri kazandılar, farklı yerlere gittiler. Bu yıl da başarılılara imza atmışlar. Bahçeşehir Koleji Diyarbakır Hevsel Kampüsü'nden, Fen ve Teknoloji Lisesi'nden iki isim, değil mi? Gülkaren Ağca, dünyanın en prestijli üniversitesi Harvard ve Stanford'ın da arasında bulunduğu 9 üniversiteden kabul almış. Yine aynı okuldan Avjin Aktop da NYU'dan program şey almış. Hem de Abu Dhabi'den kabul almışlar. Şöyle biraz moralimiz düzelsin diye iki öğrenci arkadaşımızı alalım istedim. Merhaba, ne haber, nasılsınız?
Merhabalar.
Ben duyamıyorum ama bana da duyurun. Bir Avjin, ne kadar güzel bir ismi var. Ne demek Avjin?
Çok teşekkür ederim. Yaşam suyu demek Kürtçe'de.
Evet. Heyecanlı mısınız?
Vallahi çok heyecanlıyız.
Tebrik ederim. Hanginiz Harvard'a şey yaptınız, kabul aldınız? Harvard mı, Stanford mı?
Ben.
Hangisine gitmeyi düşünüyorsun?
Daha yeni geldi zaten kabulüm. Şimdi danışanlarımı, öğretmenlerime yani birazcık soruyorum. 1 Mayıs'a kadar vaktim var zaten. O zamana kadar karar vereceğim.
Ne okumak istiyorsun?
Yani nörobilim okumayı düşünüyorum. Ya ana dal ya da yan dal olarak kesinlikle nörobilim olacak. Onun yanı sıra başka bir şey de gelebilir tabii yanına.
Avjin sen NYU'da ne okumak istiyorsun? Selçuk Hoca orada, Tülin Hoca orada, bir sürü tanıdık var senin. Orada şey yapmayız, arkadaşlarımız var yani.
Vallahi evet, çok heyecanlıyım. Zaten oraya gideceğim için ben ekonomi okuyacağım. Özellikle Türkiye'nin son zamanlarda bulunduğu ekonomik krizden etkilenerek böyle biraz ilham aldım diyeyim. Ve böyle ekonomi alanına ilgiliyim.